Yurt içi dağıtım ve müşteri ağıyla farklı ve özel firmamız Es Gold Can Koray Erhan'la sektör ve Şubat ayı içerisindeki gelişmeleri konuşacağız. Merhaba Can Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sağ olun, var olun.
Öncelikle size sormak istiyorum. Es Gold Anadolu diye tabir edilen perakende tarafında oldukça başarılı bir performansa sahip. Bu başarı kaç yıllık bir geçmişi barındırmakta acaba?
Çok teşekkür ediyorum, teveccüh etmişsiniz, sağ olun. seksen altı yılında kuruldu imalat ve toptancılığa geçiş süresi, süreci. Daha öncesinde seksen başlarında rahmetli babamız tarafından Merzifon'da parakende mağazacılığı olarak başladı sektöre giriş. İşte bir yaklaşık kırk yıl olacak önümüzdeki iki, iki sene sonra Kapalı Çarşı'da, bu dükkanda işimizin gereğini yapmaya çalışıyoruz. Tabii uzun soluklu bir süreç. Çok hatıra var, anlatacak çok şey var belki ama herkes kendi hayatını yaşıyor, herkes kendi hikayesini yaşıyor diyelim daha doğrusu. Bizim de kendimize göre nacizane bir hikayemiz var. Bugünlere kadar geldik. Hizmet etmeyi seviyoruz. Özellikle ayağa hizmet etmeyi çok seviyoruz. Anadolu çok kıymetli. Anadolu'nun hamuru bizim için çok önemli. İç piyasaya hizmet etmekten büyük onur ve gurur duyuyoruz açıkçası.
Peki Es Gold özellikle satış portföyünde hangi tarz ürünleri satmakta?
Aslında genel toptan diye bir tırnak içerisinde bir ifade kullanıyorum ben. Bir mağazacının on dört ayar grubu, özellikle on dört ayar grubu adına görmek isteyip de görebileceği her şeyi hazır olarak bulunduruyoruz. İçerisinden seçme hakkına sahip. Özel tekleme siparişler, ayar söz konusu olmadan özen gösteriyoruz. Yani bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Peki Can Bey, neden Merzifon Genel Merkez olarak Es Gold'un yönetim noktası acaba?
Bizim doğduğumuz topraklar birincisi. İkincisi aslında teknik olarak Kapalı Çarşı merkezimiz bizim. Ama biz lokasyon oraya Anadolu'ya hizmet edebilmek için kurduğumuzdan dolayı orası genel merkez gibi görülüyor. O da bize gurur veriyor. Aslında merkezimiz İstanbul Kapalı Çarşı.
İstanbul'da Kuyumcu Kent'e yeni bir oluşumunuz faaliyete geçti. Kuyumcu Kent'te hangi konularda Es Gold markasını göreceğiz acaba?
Kuyumcu kentteki bizim oluşumumuz şu an itibariyle İstanbul içine hizmet veren arkadaşlarımızın çalışma alanı. İstanbul Avrupa, İstanbul Anadolu ve Trakya, aynı zamanda da Bursa bölge ve çevresine yönetimi o taraftan sağlıyoruz. Hizmet o taraftan sağlıyoruz. Üretim tarafını o taraftan sağlıyoruz. İlerleyen zamanda da bir showroom'a dönüştüreceğimiz bir yerimiz var. Allah ömür verir, o günleri görürsek de faaliyete geçireceğiz plan dahilinde.
iki bin yirmi altıda kırkıncı yılı dolduracaksınız. kırkıncı yıla özel Es Gold markasını göreceğimiz sürprizleriniz olacak mı acaba?
Yani çok özel bir şey tasarlamamakla beraber bir kırkıncı yıla özel tabii bir aktiviteler aklımda, şu an sürpriz olsun, yani bir şey söylemek istemiyorum.
Peki, merakla bekliyoruz o halde.
Evet. Var tabii.
Ama esnafımıza yönelik işte paylaşımla alakalı güzel hatıra bırakacağımız bir şeyler planlıyorum.
Can Bey, yurt içinde hangi bölgelerde faaliyetleriniz bulunmaktadır?
Yurt içinde Marmara bölgesi, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi bizim e, ana çalıştığımız bölgeler. Yani hizmetin hiç eksik olmadan sürekli devam ettiği bölgeler. Artı Bursa bölgesi ve Ege sınırlarına kadar giden bölgemiz. Akdeniz, Doğu ve Güneydoğu'ya yetişemiyoruz. Şu an için çalışan sistemimiz ona müsaade etmiyor. İlerleyen zamanda belki de olur, neden olmasın?
Peki yurt dışıyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yurt dışı merceğimizin altında yapacak çok şey var. Dünyanın bütün kapıları artık ticarette açık biliyorsunuz. Planlamasını yaptığım şeylerin üzerine heyecan oluşturuyorum ben. Planlamasını yapmadığım hiçbir şeye heyecanlanmıyorum. Çünkü sonrasında üzülmeyelim diye. Onun da sırası gelecek diye düşünüyorum. Şu an için tamamen fokusumuz iç piyasada.
Can Bey, Nisan fuarına nasıl hazırlanıyorsunuz acaba?
Nisan fuarına biz her sene çok gerçekten hazırlıklı giriyoruz. Hedefimiz öyle. Allah da nasip ediyor çok şükür. Bu sene de yine altyapısı kuvvetli bir şekilde fuar alanına giriş yapacağız. Ürün çeşitliliğimiz yine göz dolduracak inşallah. Gelen misafirlerimizi orada çok rahat ağırlayabileceğiz. Yeni bir fuar alanı içerisinde bir çalışma modeli geliştirdik. Daha hızlanacağız. Daha sıkmadan, o kalabalığın içerisinde kimseyi çok bekletmeden hizmeti tamam erdirmeyi planlıyoruz. Fuar için mesela genelde bu sene nasıl düşünüyorsunuz? Bu sene nasıl düşün? Nasıl olacak sizce fuar diye soruluyor. Bence her sene iyi olacak. Sadece geriden bu işin programını sağlıklı, ya bu sene pek bir şey olmaz gibi duranlar geride kalıyor. O yüzden biz de gereğini yapmaya çalışıyoruz. Bakacağız. Nasip Allah'tan.
Evet, şimdiden iyi fuarlar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu, bu arada fuar alanında olacak olan bütün arkadaşlarımızın hepsine de Allah'tan kolaylık diliyorum. Çok büyük emek var. Üretim tarafı inanılmaz bir meşakkat. Bu işin e, diğer toptan tarafı inanılmaz bir meşakkat. E, gelelim nihai satış, işte mağazacılar, onların işi de bambaşka zor. Sektörümüz çok güzel ama hakkını vererek yapmak lazım. E, her sektörde olduğu için gibi e, bizim de içimizde bazen çürük elmalar çıkabiliyor. Ona da yapacak bir şey yok. Ama o değirmen taşı gibi sistem bu tarz arkadaşlarımızı günler içerisinde veya aylar veya yıllar içerisinde eritiyor. O yüzden işimize, ekmeğimize benim nacizane tavsiyem, maneviyat tarafı çok kıymetli. Her şeye para olarak bakılıyor bazen. Ama hizmet etmek çok kıymetli. Biz bunu yapmaya devam edeceğiz.
Peki Can Bey, bir de sanatçı yönünüz var. Sosyal medyada da oldukça popülersiniz. Peki sahne tozu altın tozunda tercih edilir mi sizce? Sahne mi ön planda, kuyumculuk mu acaba?
Şöyle izah edeyim. Aslında müzisyenlik denen duygu insanın hamurunda, mayasında, yani var olduğuyla beraber gelen bir hissiyat, sevgisi diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Bambaşka bir duygu. Ama ben ee, sahne tozunda büyümedim. Altının, kezzabın, siyanürün, asitin tozunun toprağın içinde büyüdüm. Ama iç dünyamda da o müzikal sevgiyle de tabii onu ötelemedim.
İşte hayatımdan çıkartmadım. Tam tersi emek verdim ona da. Çünkü enstrümanist olmak da bambaşka bir hikaye. Sadece bu ikisini bir yerde bağlayabiliriz. Yani sanat, ikisi de sanat. Üretim de, altın üretimi de bir sanat. Ve sanat, dünyadaki bütün sanatlar bence birbirine göbekten bir yerden bağlıdır yani. O yüzden ikisi de benim için çok kıymetli.
Can Bey, biz klibinizden, e, ufak bir şeyler ekleyeceğiz yayınımıza. Hem sizi de oradan takip etmiş olurlar izleyenlerimiz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bizi de ağırladınız.
Biz teşekkür ediyoruz. Buraya kadar e, önem verdiniz. Teşekkür ediyorum. Geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Her şey için teşekkür ediyorum.